Merhaba arkadaşlar. Allah Teala sonsuz hikmet sahibidir. Dolayısıyla hiçbir icraatında abesiyet ve boşu boşuna yaratılmışlık yoktur. İyi de depremde ne gibi hikmetler olabilir ki diye aklınıza gelmiş olabilir. Bunun üzerinde biraz duralım istiyorum. Sorunun cevabından önce bir şeyi doğru tespit etmemiz lazım. Dünya hayatının mahiyeti ve dünyada bulunuş amacımız. Aslında sorunun cevabı da üstü kapalı olarak burada gizli. Tüm Müslümanlar olarak hepimiz biliyoruz ki dünya hayatı bir imtihandır ve biz de imtihandayız. İmtihan ve sınav ortamında kimse konfor arayışında olmaz. Hayati değerde olan bir sınava giren kişi öylesine konsantre olur ki ne oturduğu sıranın konforu onun için önemlidir ne de ortamın ferahlığı. Hatta yemek, çay, kahve istediğiniz bir şey var mı efendim diye sorsalar herhalde vereceği cevap gölge etmeyin başka ihsan istemem olacaktır. Çünkü sınavda zamanla yarış vardır ve her saniyesi önemlidir. Çayla, kahveyle öldürülecek bir dakikası bile yoktur. Dünya hayatı da böyledir işte. Bir sınavdır. iki üç saate bedel bir ömürlük bir sınav. Bazılarımız için otuz sene, bazılarımız için altmış yetmiş, bazılarımız içinse seksen belki de doksan sene. Dolayısıyla biz insanlar da burada imtihan için bulunan varlıklarız. Sonsuz cennet hayatını bize kazandıracak olan bir imtihan. Bundan dolayıdır ki Allah'a ve ahirete iman İslamiyet'in en temel iki inanç esasıdır. İşte bu teşhisi doğru yaptıktan sonra taşlar doğru bir şekilde yerine oturtulabilir. Bu dünya hayatı cennet olmadığına göre başa musibetlerin gelmesi, türlü sıkıntı ve hastalıklarla tecrübe edilmemiz içinde bulunduğumuz imtihanın ruhuna son derece uygundur. Yeter ki bu musibetler ebedi hayatımızı mahvu perişan edecek manevi ve itikadi sıkıntılar olmasın ve başımıza gelen musibetler bizim isyan sebebimiz olmasın. Rabbimizin sonsuz hikmet sahibi olduğundan ve asla abes iş yapmayacağından bahsettik. İşte başımıza gelen musibetler, mesela şu yaşadığımız deprem günahlarımıza bir kefaret olabilir. Malum günahların cezası ahirete kalsa cehennem azabı çok dehşetli. Allah Teala bu ve benzeri musibetlerle bizi manen temizler. Başımıza gelen bu musibet kendimizi düzeltmemiz, yaşantımıza çeki düzen vermemiz için bir ikaz da olabilir. Düşünüldüğünde bu da bir rahmettir. Çünkü yanlışlarla ve günahlarla harap edilen bir ömrün bir daha telafisi olmaz. Bazen de yüce yaratan kulunu katında yüksek bir makamda görmek ister. Sevaplarının artması için tahammül edebileceği sınırlar içerisinde ona bazı sıkıntılar verir. Bu da Rabbimizin bir lütfudur. Niye Allah herkese hususi ceza veya musibet vermiyor da deprem gibi umumi bir musibeti gönderiyor diye aklınıza bir soru gelebilir. Rabbimiz öyle bir beladan sakınınız ki geldiği zaman zalimlere has kalmayıp mazlumları da yakar buyuruyor. Umumi musibetin bir bütün olarak toplumun veya çoğunluğun hatasının sonucu olduğu doğrudur. Bence bu noktada durup düşünmemiz gereken şudur. Ben acaba Müslüman olduğum halde Din düşmanlarının icraatlarına fiilen ortak mı oldum? Kendimi Müslüman olarak tanımladığım halde İslam'la bağdaşmayacak bir yaşantı içinde miyim? Rabbimin yasak ettiği şeyleri kendim yapmadım belki ama acaba yapanları mı ikaz etmedim? Rabbimin haram kıldığı işlere hiç olmazsa kalben buğz etmem gerektiği halde acaba ben onları hoş mu gördüm diye mutlaka ama mutlaka kendimize sormamız lazım sevgili arkadaşlar. Çünkü madem ki böyle umumi bela ve musibetler umumun veya çoğunluğun hata ve günahlarına bakıyor, acaba biz ne yaptık da merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimizin gazabını üzerimize çektik? Bu muhasebeyi mutlaka yapmalıyız arkadaşlar. Hatamızı fark edebilmeliyiz ki bizim için tövbe kapısı açılmış olsun. Depremde bir sürü masumlar ve çocuklar da zarar görüyor. Onların suçu ne? İsterseniz onu da bir sonraki videomuzda işleyelim.